Zorluk görmeden zorluğa meydan okuyor, gecelerin kağıt hışırtısına kulak vermeden ilim umuyoruz. Unutma, kimse bu yolun dağlarını, engelli duvarlarını oturarak geçmedi. Geceleri uykusuz kalır herkes uyurken, herkes dinlenirken onlar yürür ve herkes öldüğünde onlar yaşar. Onlar, dağları, engelli duvarları aşanlar. İlme hak ettiği değeri verenler, hak ettikleri şekilde yükseldi. Sırt çevirenler, hak ettikleri şekilde alçaldı ve zillete mahkum edildi. Sabahları yanağında hasır izleriyle uyanmış, ayaklarına takılan dünyalığın olmadığı hür muvahhidlerin izinde yürümeli. İzleri asırlar sonrasına bile ışık tutanların izinde. Küfrün kalabalık orduları dikildi karşılarına. Korkun dediler. İşte yiğitler, Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. Zira nice az topluluklar çoklarına galip gelmiştir. Mazlumların çığlıkları vardı bombalardan önce. Kapıların girişine yöneltilmiş umut dolu bakışlar. Bahçesi demirden örülme dikenli tellerle çevrilmiş ve kırmızıya bulanmış toprak. Kuru yapraklarla kapatmaya çalışsalar da toprağın rengini, geceden yağan yağmur sabahları toprağın kokusuyla uyandırır. Ve her geçen gün yeni bir filiz yeşerir kanlı toprakların arasından. Geçici meta demetleri sırtımıza yüklenmesin. Korkarız dik duruşumuzu kaybetmekten. Eğer bahsedeceksek cihattan, durmamalı kılıcımız kınında. Sözlerimiz havada kalan boş kelimeler olmamalı. Işık tutmalı karanlığa. Mazlumlar ayak seslerimizle sevinmeli yaklaşan kara bulutların karşısında. Kardeşim, adım atmaktan çekinen, tereddüt dolu simaların ve ufak dikenlerin şikayetçilerini geride bırakmalısın. Zira onlar sarp yokuşların adamı değiller. Sarmaşıklar dikenli yamaçlara dolanmış. Tüfengim omzumda, sırtımda mürekkepten yükler. Mermiler besliyorum, mürekkepten mermiler. Kurtlar pusuyu severler günün bu saatinde. Ben sivri kayalıkların üzerinde meydan okurken, Dünyaya sırtlarını dönüp hicret edenlerin yolundayım. Ufak dikenlerin şikayetçisi olacak değilim. Zor, demirden ipliklerle işlemek yaprakları nakış nakış. Ancak zor erir davetçinin avucunda. Kimse vazgeçiremez onu nakış nakış aldığı bu yoldan.